otuz bir Mart'taki yerel seçimlerde iktidar ve muhalefet açısından en büyük rekabet İstanbul'da yaşanacak. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu yeniden aday gösteren C H P seçim çalışmalarını bugün başlattı. Adayını pazar günü duyuracak olan A K P, iki bin on dokuzda kaybettiği İ B B Başkanlığı'nı yeniden kazanmayı hedefliyor. C H P'nin amacı ise İ B B kaynaklanıyor.
İstanbul'da çözüm bekleyen en temel sorunlardan biri deprem güvenliği olmayan riskli yapılar. Marmara Denizi'nde yedi ila yedi virgül beş büyüklüğünde bir deprem beklenirken kentteki yüksek riskli konut sayısı yaklaşık bir milyon üç yüz bini buluyor. D W Haber'e konuşan İnşaat Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi Yönetim Kurulu üyesi Özer Or, on yedi Ağustos depreminin üzerinden yirmi dört yılı aşkın zaman geçtiğine işaret ederek yapılanlar yapılabilecek olanların çok azıdır diyor. Toplanma alanları yetersizliğinin halen giderilmediğini vurgulayan Or, maalesef İstanbul'da imara açılan, özellikle A V M yapımına izin verilen yeşil alanlar ve kamu arazileri, kentsel dönüşüm denilen bina yenileme yoluyla imar artışına yol açılan bölgeler bu sorunu daha da derinleştirmiştir diye konuşuyor. Özer Or, deprem sonrasında yaklaşık dört milyon İstanbullunun evinin kullanılamaz hale geleceği öngörüldüğü halde acil geçici barınma ihtiyacının nasıl giderilebileceği konusunun açıklığa kavuşturulmadığına dikkat çekiyor. Or, bir diğer önemli konunun da yapı stoğunun incelenmesi, can kayıplarını artırabilecek ağır ve çok ağır hasar alması beklenen binaların tespit edilip yenileme veya güçlendirme yoluyla risklerin azaltılması olduğunu söylüyor. D W Haber'e konuşan Şehir Plancıları Odası İstanbul Şube Başkanı Pelin Pınar Giritlioğlu da afet dirençli bir kent olmanın sadece özel yapıları dönüştürmekle değil, kamusal yapıların, altyapının ve yolların da afetlere hazır olmasından geçtiğini vurguluyor. Yoksa bir yapıdan dışarı çıktığınızda, sokağa adımınızı attığınızda afetlere hazır bir yerde değilseniz o zaman can güvenliğiniz de tehlikede anlamına geliyor diyor. İstanbul'da önemli bir diğer sorun da barınma konusu. Özellikle alt gelir grubu ciddi oranda bu sorunla karşı karşıya. Sosyal konut adı altında yapılan konutların aslında kamunun yapıp sattığı ucuz ve erişilebilir konutlar olması gerektiğinin altını çizen Giritlioğlu, orada da belirlenen fiyat politikası doğru hedefe ulaşmadı. Alt gelir ve yoksul grubu hedeflense de ancak orta gelir, orta alt gelir grubunun erişebileceği bir fiyat politikası uygulandı diyor. İstanbul'da ciddi bir susuzluk sorunu da mevcut. Günlük su ihtiyacı üç milyon metreküp olan İstanbul'da barajlardaki su miktarı kentin yıllık su ihtiyacını karşılamaktan uzak. Sorun sadece kuraklıkla da ilişkili değil. Kent içindeki su havzalarında devam eden yapılaşma ve artan nüfus sağlıklı suya erişimle ilgili riskleri büyütüyor. Kontrolsüz nüfus artışının yetersizliklere yol açtığını ifade eden Özer Or, bunun yanında altyapı yetersizlikleri nedeniyle barajlarda toplanan suyun insanlara ulaştırılması konusunda kayıp kaçak oranının hala yüksek olduğu görüşünü paylaşıyor.
Türkiye'nin en kalabalık kenti olan İstanbul nüfus eşiklerini aşmış durumda. Pelin Pınar Giritlioğlu iki bin dokuz tarihli İstanbul İl Çevre Düzeni Planı'nda kentin nüfusunun iki bin otuz yılında on altı milyon olarak belirlendiğini ancak İstanbul'da nüfusun yirmi bir milyona dayandığını ifade ediyor. Giritlioğlu, yeni yollar yapmadan sadece inşaat yapıyoruz. İnşaat yapmak daha fazla nüfus çekmek anlamına geliyor. Yani nüfus yoğunluğunu giderek artırmak anlamına geliyor diyor. Kentsel dönüşüm projelerinde konut dışında okul, hastane, ulaşım hatları, altyapı tesisleri, parklar gibi donatı alanlarının dikkate alınmaması trafik sorununu da büyütüyor. ODTÜ, Bahçeşehir, dokuz Eylül ve Yeditepe Üniversitelerinden akademisyenlerin İstanbul trafiğini dokuz yıl boyunca analiz ederek hazırladığı rapora göre İstanbullular yılın ortalama on beş gününü trafikte geçiriyor. Pelin Pınar Giritlioğlu, kentin son boş alanlarını giderek daha da yükseltirken yeni yollar yapmıyorsanız trafik yükü artacaktır diyor. Trafik sorununa çözüm olarak otoparktan bahsedilse de bunun yanlış olduğunu söyleyen Giritlioğlu, siz bir yere ne kadar çok otopark yaparsanız o kadar fazla trafik yükü çekersiniz diyor. Özer Orda, trafik sorununu toplu ulaşımın yeterince gelişmemiş, doğru planlanamamış olmasına bağlıyor. Toplu taşıma ücretlerinin de ekonomik kriz ve satın alma gücündeki gerileme de dikkate alındığında hala yeterince ucuz olmadığını vurgulayan Or, bunun da erişilebilirliği sınırlayan bir başka engel olduğu görüşünde.
Türkiye'de bir kişi her yıl neredeyse iki kez acile başvuruyor. Bu Amerika ve Avrupa ülkelerindeki sayıların çok üzerinde. Uzmanlara göre acile başvuru nedenleri arasında yıllardır süren öksürük ya da sosyalleşme ihtiyacı olabiliyor. Toplam yıllık muayene sayısı ise sekiz yüz milyonu aşıyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın yayımladığı iki bin yirmi üç yılı sağlık istatistiklerini dünyayla kıyasladık. Acil olmayan acil başvurularını, hastanelerdeki yığılmaları uzmanlara sorduk.
Geçtiğimiz yıl Türkiye'de tüm sağlık kuruluşlarında sekiz yüz dört milyon muayene yapıldı. Acil servise başvurularsa yüz elli milyonu aştı. Bu sayı üç yüz otuz milyon nüfuslu Amerika Birleşik Devletleri'nde yüz kırk milyon civarında. Türkiye ile benzer nüfuslu Almanya'da ise on milyona yakın. Yani Türkiye'de kişi başına acile başvuru sayısı Amerika'nın dört, Almanya'nın on beş katı.
Bu yıllardır gelen bir sorun. Bunun değişik nedenleri var. E, ama en önemli faktörün başında acil servise başvuruların gerçekten acil hasta olup olmadığı konusundaki sıkıntılar. Mesela Amerika Birleşik Devletleri'nden örnek verdiğimizde koma şikayeti acile başvuranların yüzde yirmisinde tespit ediliyor. Bizde koma şikayeti kaçta olur? Binde bir, binde iki.
Acil Tıp Uzmanları Derneği Başkanı Profesör Doktor Cander, acil olmayan acil başvurularını şöyle örnekliyor.
İşte beş yıldır gece öksürüyordum, bu gece bugün geldim. Ya beş yıldır öksürüyordun, niye bugün geliyorsun? Veya işte ya korkmuştur, çekinmiştir, yalnız kalmıştır, acile geliyor. Yani öyle düşünüyor. Acil sosyal bir ortam yani. İnsanların rahatladığı, sohbet edeceği bir ortam haline geliyor.
Cander'e göre polikliniklerde kolay randevu bulunmaması da acillere yüksek başvurunun sebebi. Hastalara mesai saatleri dışında bir danışma hizmeti sağlanırsa ve aile hekimliği güçlendirilirse acil başvuruları azalabilir diyor. Peki mevcut tabloda problem ne?
Kırmızı alan dediğimiz erkek acillere bakmamız ve ona harcamamız gereken güç, konsantrasyon, zaman acil olmayanlara kaymış olabilir. Kalp masajı yaptığın hastayla bile uğraşırken birileri benim hastama bak diye çekiştirebiliyor.
Öte yandan Türkiye'de iki bin yirmi üçte toplam muayene sayısı sekiz yüz dört milyona ulaştı. Yani bir kişi yaklaşık on kez sağlık kuruluşlarına başvurdu. O E C D verilerine göre Türkiye bu alanda dünyada sekizinci sırada. sekiz yüz dört milyon muayene içerisinde birinci basamak olan aile sağlık merkezlerinin payının bu yıl henüz açıklanmasa da geçen yılki verilere bakarak yüzde kırk olduğu tahmin ediliyor. Uzmanlar bu oranın çok düşük olduğunu söylüyor.
Ama bu az bir rakam. Koruyucu sağlık hizmetleri ve birinci basamak sağlık hizmetlerini çok daha iyi bir noktaya getirdiğimiz zaman hastalıkların büyük bir kısmını e, görülmeyecektir veya vatandaşın hastalığı ilerlemeyecektir.
Türk Tabipleri Birliği ikinci Başkanı Doçent Doktor Ökten'e göre birinci basamağın güçlü olmaması ikinci basamak olan hastanelerde yığılma oluşmasına yol açıyor. Bu yığılma hem sağlık bütçesine zarar veriyor hem de hastaların tedavi süresini uzatıyor.
Hem tetkik için hem de ameliyatlar için veya muayene için de böyle. Hasta bana geldi, muayene ettim. Muayene için bir zaman harcıyor hasta, aylar, üç ay diyelim. Tetkik için bekliyor. üç ay. Ne yaptı o? altı aya ulaştı. Ameliyat olacaksa diyelim, ben ona üç beş ay sonra diyelim ameliyat günü verdim. İşte size bir yıl aşağı yukarı. Ve bu süreler arttıkça bu dediğim gibi yıllara doğru yayılacak.
Ökten ayrıca Avrupa'nın pek çok ülkesinde aile hekimlerine gidilmeden hastanelere başvurulamadığını ifade ediyor.
Ekşi Sözlük, Türkiye'nin en çok ziyaret edilen internet sitelerinden biri. Geçen yılı engelleme kararları ve adres değişiklikleriyle geçirdi. Ekşi Sözlük yöneticisi tüm mahkeme kararlarını titizlikle uyguladıklarını söylerken uzmanlara göre bu engellemeler yaklaşan yerel seçimlerle ilgili.
Üst üste alınan bu kararlar ve uygulamalar sebebiyle gerçekten yorucu ve zorlayıcı bir süreç. Bir senedir de bu sürecin içerisindeyiz aslında.
Ekşi Sözlük iki bin yirmi üç yılında alınan farklı mahkeme kararları nedeniyle defalarca erişime engellendi. Beş kez adres değişikliği yapmak zorunda kaldı. Yaklaşık elli milyon içeriğin bulunduğu sosyal medya platformuna iki bin yirmi üç yılındaki ilk engel, Kahramanmaraş merkezi depremlerin ardından yapılan eleştirel paylaşımlar nedeniyle geldi.
E, kararın tarafımıza tebliğ edilmemesi, karara gerekçe olarak hiçbir somut içerik sunulmaması ve sitenin tümden erişimine engellenmesinin anılan kanuna aykırı olmasından dolayı biz de yirmi yedi Şubat iki bin yirmi üç tarihinde karara itiraz ettik.
Yerel mahkeme eylemin organize olduğunu belirterek siteye erişimi tamamen engellemişti. İtirazların ardından dosya Anayasa Mahkemesi'ne taşındı ancak aradan geçen on bir aya rağmen herhangi bir sonuca bağlanmadı. Bilişim hukukçusu Gökhan Ahi'ye göre sitenin tamamen engellenmesi yanlış.
Yani kanun da bunu öngörüyor. Diyor ki içerik, e, öncelikle içerik engellenir diyor. Bu içerik engellenemediği takdirde diyor son çare olarak artık diyor sitenin tamamı kapatılır diyor. Ama usulde buna da uygulanmıyor.
Ekşi Sözlük faaliyetlerini önce ekşi sözlük iki bin yirmi üç nokta com üzerinden sürdürmeye çalıştı. Ancak Mayıs ayında Cumhurbaşkanlığı seçimleriyle ilgili paylaşımlar nedeniyle iki kez erişime engellendi. Aralık ayında ise bir çocuk istismarı videosu ile ilgili iddialar ortaya atıldı. Başka bir siteye yüklenen videonun bağlantısı Ekşi Sözlük üzerinden kullanıcılara mesajla gönderilmişti.
Her mecrada olduğu gibi, e, Ekşi Sözlük'te de kötüye kullanımda bulunan kullanıcılar olabiliyor. Bu hassas görüntüleri yükleyen, kayıt olan kişinin de hesaplarını hızlı bir şekilde moderasyon ekibimiz zaten, e, yayından kaldırdı ve daha sonra da gerekli makamlara suç duyurusunda bulundu.
Ancak yine de engellenen sözlük bu kez ekşi sözlük nokta bin dokuz yüz doksan dokuz adresine taşındı. Kuzey Irak'taki operasyonda hayatını kaybeden askerlerle ilgili yapılan paylaşımlar üzerine bu adres de engellendi. Avukat Gökhan Ahi, Ekşi Sözlük'ün belirli bir içeriğin kaldırılmasına yönelik mahkeme kararlarını zaten uyguladığını söylüyor. Sitenin tamamına erişimin engellenmesini ise siyasi takvimle ilişkilendiriyor.
Şu anki yapılan şey özellikle yaklaşan yerel seçimler öncesinde de bir tedbir olduğunu düşünüyorum.
Ekşi Sözlük engellemelere rağmen iki bin yirmi üç yılında yaklaşık yüz altmış milyon farklı kişi tarafından ziyaret edildi ve sayfaları milyarlarca kez görüntülendi. Ancak bunlar geçen yıla göre ziyaretçi sayısında yüzde elli altı, görüntülenen sayfa sayısında yüzde yirmi dört düşüşe işaret ediyor.
Trafik kaybının, gelirlerin etkilenmesinin yanı sıra da en önemli olarak her gün kendisini ifade eden ve bu ifade eden kişileri, e, takip eden milyonlarca kişinin bilgiye erişim hakkı aslında elden alınıyor diyebilirim.
Sözlüğe şimdilik son adresi olan ekşi sözlük yüz on bir nokta com üzerinden ulaşılabiliyor.
iki bin yirmi dört yılında emeklilere yapılacak maaş zammı oranı günlerdir tepki görüyor. E Y T yasasının çıkmasıyla birlikte emekli sayısının on beş milyonu geçtiği ülkede hızla artan hayat pahalılığı en çok düşük maaş alan emeklileri etkiliyor. Geçim sıkıntısı çeken emeklilerin başındaysa pahalılığın yüksek seyrettiği İstanbul'da yaşayan emekliler geliyor. Çoğunluğu yedi bin beş yüz lira maaş alan İstanbul emeklileri geçinmek için farklı yollara başvuruyor. İşte emeklinin geçim kapısı haline gelen Galata Köprüsü'nden bir hikaye.
Her gün İstanbul'un değişik semtlerinden kilometrelerce yol geliyorlar. Galata Köprüsü'nden oltalarını Haliç'e atıyor ve saatlerce bekliyorlar. O gün denizden ne çıkarsa satıp evlerine gidiyorlar. Onlar İstanbul'un geçinemeyen emeklileri.
Emekliyim. Emekli maaşım ancak kiraya yetiyor. Ha, buraya geliyoruz, balığımızı tutuyoruz. Konuya komşuya, arkadaşlara fazla olursa satıyoruz. Öyle geçim ediyoruz.
Fazla balık yakaladıkları zamanlar diğer balıkları da satıyorlar. Ama üçte biri de burada geçim sıkıntısı olduğu için burada satıp ailesine yardımcı olmaya çalışıyor. Emeklinin maaşı on bin iki yüz lira mı on bin beş yüz lira mı olmuş? Zaten adam yedi bin beş yüz lira kira veriyor. üç bin lirayla nasıl geçinsin?
Balıkçıların çoğu emekli. Çoğu değil, hemen hemen hepsi emekli. Yani üçte bir tane genç varsa vardı. Ya da onda bir tane genç. Hepsi emekli. Ne yapacak? Eve katkısı olsun diye. Kimisi satıyor, kimisi de benim gibi eve götürüyor yemek için.
Galata Köprüsü artık aldıkları düşük ücretlerle geçinemeyen emeklilerin geçim kapısı. Köprüye balık tutmak için gelenlerin sayısı her geçen gün artıyor. Aralarında hobi amacıyla balık tutanlar da var. Bu nedenle balık tutkunlarıyla geçinmek için balık tutanlar arasında yazılı olmayan bir anlaşma oluşturulmuş.
E tabii biz emekliler genelde hafta içi gelmeye çalışıyoruz ki çalışan e, Galata Köprüsü yoğun olduğu için e, hafta sonu da çalışan arkadaşlarımıza yer bulması için, yer bulma konusunda sıkıntı yaşamasın diye biz genelde hafta içi geliyoruz. Tabii şimdi emekliler de fazla olduğu için hafta içi de çok yoğun oluyor.
Emeklilerin ilgisi Galata Köprüsü'nü doğal bir rant alanına da çevirmiş.
Bu köprünün bazı kısımlarında kalpazan diye adlandırdığımız kişiler yerleri tutup yirmi lira otuz liraya satıyorlar. Biz özellikle belediyeden bunu istiyoruz. Şimdi balık tutmaya gelen arkadaş erken gelecekse yerini tutsun ama bazı arkadaşlar var burada. Kamış koyuyor, tahta koyuyor. Burada defalarca da kavgalara da şahit olduk. Maalesef bu doğrultuda ya bunu da düzeltsin belediye, bir an evvel önlem koysun.
Hobi için balık tutanlar da emekliler de bu durumdan rahatsız. Ancak yapabilecekleri pek bir şey de yok.
D W Haber'i bugünlük burada noktalıyoruz. Gündemi internet sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Bültenimiz de pazartesi günü yine on sekiz on beşte karşınızda olacak. Hepinize güzel bir hafta sonu diliyoruz. Sağlıkla kalın. İyi akşamlar.